Merhaba çocuklar. Bugünkü hikayemizin adı Ben Kime Benziyorum? Hikaye kahramanımızın adı da Ferit. Ferit büyük aynanın karşısına geçti, kendisini izlemeye başladı. Saçları siyahtı. Ben kime benziyorum acaba diye düşündü. Hiç halasına benzemiyordu. Halası da siyah saçlıydı ama burnu biraz daha büyüktü. Üstelik o etek giyiyordu. Ben kadın değilim ki etek giyeyim diye düşündü. Ya dayısına ne demeliydi? Ne zaman Feritlere gelse onu havaya kaldırıyor, bu çocuk tıpkı bana benziyor diyordu. Bakışları, kaşları, ağzı, her şeyi tıpkı ben. Ferit aynaya şöyle yandan bir bakışla gülümsedi. Yo hayır, dayısına da benzemiyordu. O hem çok büyüktü hem de saçlarını taramıyordu. Teyzesi ise kimse boşuna heveslenmesin diyordu. O sadece bana benziyor. Saçı gözü önemli değil. Konuşması, oturup kalkması, neredeyse tüm hareketleri tıpkı ben. Ya annesi? O da Ferit'i futbolcu Emre'ye benzetiyordu. Benim oğlum okuyacak, üniversiteyi bitirecek, sonra da dünya çapında bir futbolcu olacak diye hayal kuruyordu. Ferit o kısa boylu futbolcuya da benzemek istemiyordu. Belki şimdi uzun boylu değildi ama zamanla uzayacaktı. O daha bir çocuktu. Dedesine gelince onu en çok dedesi seviyordu. Onunla oyun oynuyor, soranlara da benim torunum büyük insan olacak yanıtını veriyordu. Büyük insan nasıl olunur? Ferit'e göre babası gibi olur. Büyük işler yapar, herkes ona saygı gösterir, onu sever. Ferit babasının takım elbisesini giyip tekrar aynanın karşısına geçti. Ceketin kollarına, pantolonun paçalarına bakıp kahkahalarla gülmeye başladı. Sonra babasının sözlerini hatırladı. Babası onun saçlarını okşayarak şunları söylemişti. Sen daha küçüksün, bizim küçük oğlumuzsun.
Sen oyun oynamaya bak. Merak ettiklerini sor, öğren. Güzel olan her şeyi sev. Ben senden bunu istiyorum. Bunlar ne güzel sözlerdi. Ferit bilmiş bilmiş güldü. Ben dedi kendime benziyorum. Büyüyünce yurdunu seven, insanları seven, başarılı bir insan olacağım. Burada da hikayemiz bitti. Sizler kime benziyorsunuz? Görüşürüz. Hoşça kalın.